Sporx. Lokomotiv Moskova Galatasaray maçından on istatistik. Lokomotiv Galatasaray maçından on istatistik. Galatasaray'ın Lokomotiv Moskova ile oynayacağı UEFA Avrupa Ligi mücadelesi öncesi dikkat çeken istatistikler şu şekilde. Lokomotiv Moskova, ters rakip. Galatasaray ile karşılaştığı dört Avrupa Kupası maçının ikisini kaybeden Lokomotiv Moskova'nın iki gram bu turnuvalarda daha fazla mağlup olduğu sadece üç rakibi var: Atletico Madrid dört, Juventus dört ve Bayern Münih üç. En çok yendiği üçüncü takım. Galatasaray'ın Avrupa Kupalarında ön elemeler haricinde Lokomotiv Moskova'dan iki daha fazla mağlup ettiği sadece iki rakibi var: Dinamo Bükreş dört ve Real Madrid üç. Yenilmemenin şifresi gol atmak. Avrupa Kupalarında Türk takımlarıyla oynadığı son altı maçın sadece birini kazanabilen Lokomotiv Moskova üç B iki metre, bu süreçteki tek galibiyetini kalesini gole kapatabildiği tek karşılaşmada Galatasaray'ı iki sıfır yenerek aldı. Zor deplasman, Rusya. Rusya takımlarına konuk olduğu beş Avrupa Kupası maçının birini kazanan Galatasaray, bir B üç metre, tek galibiyetini iki bin iki sıfır üç Şampiyonlar Ligi gruplarında eşleştiği Lokomotiv Moskova karşısında aldı. Lokomotiv evinde kazanamıyor. Avrupa Kupalarında oynadığı son on bir iç saha maçının birini kazanabilen iki B sekiz metre ve son yedi karşılaşmada galibiyet alamayan Lokomotiv Moskova iki B beş metre, bu süreçte sadece Kasım iki bin on sekizde Galatasaray'ı yenebildi. Son iki maçta kale kapalı. Avrupa Ligi'nde oynadığı son üç maçta da kalesini gole kapatan Galatasaray, daha önceki on bir karşılaşmada ulaştığı sayıyı geride bıraktı, iki. Sarı Kırmızılıların UEFA Kupası, Avrupa Ligi tarihinde üst üste dört gole kapama yaptığı bir süreç bulunmuyor. Deplasmanda kötü seri. Deplasmanda oynadığı son sekiz Avrupa Kupası maçında gol atamayan Galatasaray, ön elemeler hariç, Rijeka'dan iki bin iki bin on dört arasında bu yana üst üste dokuz dış saha karşılaşmasında fileleri havalandıramayan ilk takım olabilir. Dördüncü kez üç maçlık seri için. Bu sezon Avrupa Ligi'nde oynadığı iki grup maçında mağlubiyet almayan Galatasaray, bir gram bir B, daha önce sadece üç kez Avrupa Kupası gruplarındaki ilk üç karşılaşmasını yenilgisiz geçti, iki bin dokuz bölü on Avrupa Ligi, iki bin bölü iki bin bir Şampiyonlar Ligi ve iki bin bir sıfır iki Şampiyonlar Ligi. Fedor Smolov'a dikkat! Bu sezon forma giydiği ilk yedi resmi maçta altı gol atan Lokomotiv Moskova forveti Fedor Smolov, daha sonraki yedi karşılaşmadaki tek golünü son maçında Rubin Kazan filelerine gönderdi. Mustafa Muhammed formda. Görev yaptığı son iki maçta üç gol atan Galatasaray santrforu Mustafa Muhammed, daha önceki yirmi dört karşılaşmada aynı sayıda gol sevinci yaşamıştı. T R T Spor. Derbinin bilet fiyatları belli oldu. Süper Lig'in onuncu haftasında yirmi beş Ekim Pazartesi günü yapılacak Beşiktaş-Galatasaray derbisinin biletleri yarın satışa sunulacak. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamaya göre biletler, yarın saat on bir sıfır sıfırda iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Vodafone Park kombinesi olan taraftarlar için öncelikli satışa çıkarılacak.
Biletlerin genel satışı ise yirmi üç Ekim Cumartesi günü saat on bir sıfır sıfırda başlayacak. Yeni tip koronavirüs, Covid on dokuz salgını kapsamında tedbirlerin uygulanacağı bilet satışı, passo nokta com nokta tr ile Vodafone Park bilet satış gişesi ve Passo mobil uygulaması üzerinden gerçekleştirilecek. Her taraftar, en fazla iki bilet satın alabilecek. Konuk takım taraftarları ile on iki yaş altındaki çocukların alınmayacağı Beşiktaş-Galatasaray derbisinin bilet fiyatları şöyle. Birinci kategori, dört yüz doksan lira. İkinci kategori, dört yüz elli lira. Üçüncü kategori, üç yüz doksan lira. Dördüncü kategori, üç yüz yetmiş beş lira. Beşinci kategori, üç yüz yirmi beş lira. Altıncı kategori, iki yüz doksan beş lira. Yedinci kategori, iki yüz lira. Sekizinci kategori, yüz yetmiş beş lira. V I P yüz bir bin yüz yirmi altı bin yüz lira. V I P yüz bin iki yüz elli lira. bin dokuz yüz üç A E, bin dört yüz lira. bin dokuz yüz üç B D, bin beş yüz lira. bin dokuz yüz üç C, bin altı yüz lira. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.